Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu da bisiklet tamir ve inceleme videosu olacak. Gördüğünüz bisiklet şöyle yakından göstereyim, markası Travel dört yüz, Torrek Travel dört yüz yol bisikleti. Lastikleri de ince. Ee, bu bisiklet sıfıra yakın neredeyse ama niye bu şekilde diye sorabilirsiniz. Şu an bizim çatı katındayız. Bu bisiklet e, birkaç yıldır burada yatıyor. Koltuğunu falan da başka bisikletlere kaydırmışız. Ön, ön jantı burada. Bunun da bu şambiyeri bayağı gitmiş. Bu yamada olmaz. Buna yeni şambiyer alacağız artık. Bisiklet şu şekilde, arkasında bir tane koruma demiri var. Bayağı da pis, yıkayacağız bunu. Ee, frenleri ön arka disk. Önü göremezsiniz. Ön şurada. Kaç vitesli bu? Atarda dişleri Shimano bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi bir vites. Allah. Gidonu da şu şekilde yüksek. Vites atması şöyle. Frenler. Ee, bisikleti önce bir ters çevirip şu ön jantı da takayım.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving Too far. Get to glance. Uh-huh. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate with my strategy. When I turn up, then I just have to leave. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting, shooting. Yeah, yeah, yeah. Shooting shots. Uh! Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance.
Arkadaşlar temizliği de bitirdik sayılır. Böyle göstereyim, markası Torrek Travel dört yüz gidonu şu şekilde, oturduğunuzda şöyle görüyorsunuz yani.
Şöyle. Güzel bisiklet yani, kullanışlı, hele düz yolda. Lastikler de ince olduğu için. Şu zili de bozulmuş. Şurada zil vardı şöyle çink çink çalan. Onu da yaparız. Arka sepetine de güzel bir şey koyulur. Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda koltuğunu, ayaklığını, şampiyerini, her şeyini ayarlayıp sürülecek hale getireceğiz. Bu videoda e, ne yaptık? Bisikleti o toz içinden kurtardık, sildik, köpürttük, temizledik. E, ön jantını yerine taktım. Bir sorun yokmuş diskinde. Sadece öne şampiyer alınacak. Ee, arkaya da hava vuracağız. Ee, onu kontrol edeceğiz, arka şampiyerinde bir sorun var mı diye. Onu da bir sonraki videoda hepsini yapacağız. Bir sonraki videoda bisikleti tam sürülebilir hale getireceğiz. Ve deneme sürüşüne çıkacağız. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım size bir şeyler gösterebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.